Evet arkadaşlar, bugün çocukluk arkadaşım Zeki Özdemir. Doğru mu kanka?
Evet.
Ziyaretimize geldi. 10 günlük izin almış. Yıllık izin.
Evet.
Şimdi kendisini tanıyacağız. Bir de birkaç sorumuz olacak. Bir soru da o bize soracak. Böyle bir ufak bir röportaj olacak. Bu arada çevremizi de tanımış olursunuz.
Tabii ki.
Zeki kardeşim gayet yetenekli, seri ve atik bir kardeşimizdir. Bazen işleri yolunda gitmemiş olabilir.
Allah razı olsun.
Aynı hayatta olur bazı şeyler ama şu anda işleri biraz düzene girdi.
Evet.
İnşallah daha da iyi olur.
İnşallah. Daha iyi olmaya çalışacağız.
Evet Zeki kardeşim, şu an bir kendini bize kısaca bir özetler misin?
Kendimi kısaca bir özetleyeyim. Ben bu Sürmene Trabzon'da 20 senedir burada yaşıyorum. Ama aslen tabii ki de Gümüşhane doğumluyum. Yani burada dediğim gibi iş olarak Sürmene PTT'de çalışıyorum. Vallahi bu şekilde hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz yani.
Yaş kaç oldu kardeşim?
Yaş 32 de bitti, 33'e doğru gidiyoruz.
32, 32. Sanki iki gün gibi yaşamışız gibi değil mi?
Evet, aynen öyle. Zamana nasıl geçtiğini, yıllar nasıl geçtiğini tabii ki de anlamadık yani. Su gibi gelip geçti. Tabii bundan sonra da aynen bu şekilde de geçecek yani. Bu zaman böyle durmaz. Şu an 32, bakarsın 52. Hiç anlamazsın yani.
Şimdi kardeşim birçok meslek yaptın hayatın boyunca.
Evet. Çok evet, her meslekte denedik.
Birçok tecrübe kazandın. Şu anda yapmış olduğun iş postanede kargoları dağıtıyorsun.
Evet, şu an postanede dediğim gibi dağıtıcı olarak çalışıyorum.
Şimdi burada mesela vatandaşlara vermek, yani verebileceğim bir püf nokta var mı? Kargoları hakkında yani ne yapmaları lazım? Bir bilgi yani çok sorulan bir soru var mıdır? Cevabı var mıdır?
Yani şöyle diyeyim size, yani bununla ilgili çok da bir hani sorulacak bir verecek bir şey yok. İnsanlarımız zaten bu konuda bayağı bir bilinçli. Yani kargo olsun, şey olsun. Yani bunlara bilinçliler zaten. İnsanlar nerede alışveriş yapacağını, her şeyini biliyorlar. Bizim görevimiz zaten bunları dağıtmak. Ha, dağıtmak öyle tabii ki de kolay olmuyor. Bizim işimiz de zor. Onca insanla uğraşıyorsun. Günlük bir dağıtma şeyin var, sayın var. Hani o kadar insana ulaşmak, o kadar insanı bulmak tabii ki de kolay olmuyor bizim için. Ama biz tabii ki de elimizden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani insanlarımız tabii ki de alışveriş yaparken de dediği gibi Güvenilir sitelerde olması lazım. Hani daha iyi iş olsunlar. Çünkü biliyorsun günümüzde dolandırıcılar çok fazla olduğu için.
Ya bugün bile şöyle diyebilirim. Bankaların bile insanları dolandırdığı bir zamanda oralar neler yapar? Ha, banka belki dolandırmamıştır.
Ya tabii.
Biraz da uyanıklık var yani, fazla para kazanayım hırsı var. Ama sonuçta bankada çalışan bir kişi tarafından şu anda gündemde olan, adı da Fatih Terim fonu olan, 12 sene herhalde bu fon çalışmış.
Yani insan.
Şimdi patlamış. Düşünün bu banka yani insanların en çok güvendiği yerde oranın çalışanı insanlar mağdur mu oluyor? Onu da Allah bilir. Ne yaptıklarını bilemiyoruz. Ama şimdi işin geldiği noktaya bak.
Ya bu işler böyle aynen öyle. Oraları biz çok da bilemiyoruz. Dediğin gibi nasıl oluyor ama
Şimdi, şimdi insanlar bankalara da güvenmeyecek artık.
insan ya tabii güven olayı biraz sıkıntılı oluyor. Ama iş böyle keşke olmasa. Herkes dediğin gibi işini düzgün yapsa, işini severek yaptıktan sonra bir problem çıkacağını zaten düşünmüyorum. Ama işte böyle. Hayat bu şekilde oluyor.
Ya eskiden ben de bildiğim kadarıyla mesela bankerler dönemi vardı. Banker Kastelli bilmem başka şeyler. O zaman da insanlar bankayı biraz yanlış buldukları için bankerlere para yatırdılar. Bankerler de patlayınca insanlar mağdur oldu ve döndü bankalara. E şimdi bankalar da böyle yaptı mı da olmuyor.
Evet.
Bakalım bu işin sonu nereye gidecek? Paranızı kaptırmayan yani.
Allah'tan hayırlısı.
Bir de ekseri çok kazanmak isteyen, çok kazanmak isteyen çok kaybeder.
Ya zaten sırf bu yüzden zaten hani oluyor. İnsan hırsa bir kere büründüğü zaman yani sonuçlar böyle olabiliyor.
Peki kardeşim, şöyle bir soru sorayım. Bunu da merak ediyorum.
Tabii.
Yani en çok yani diyelim ki gelen kargo ne üzerine oluyor yani? Böyle alışveriş kargosu mu, mahkeme kargosu mu?
Şimdi biz PTT olarak tabii ki birçok şeyden yani şeylere, kurumlarla diyelim çalışıyoruz. Atıyorum adliyeden çalışırsın, trafikten çalışırsın, evrak gelir. Ha bizde hepsi var. Banka kartıdır, işte kimliktir, atıyorum ruhsattır. Her şey bize gelir. Pasaporttur. Yani PTT'nin hani kapsamı çok geniş yani. Biz normal bir kargo şirketleri gibi değiliz. Tek kargo dağıtmıyoruz. Bizde hepsi var. E bu şekilde de olunca da tabii bizim işimizde bayağı bir yoğun oluyor. Hani bizde banka kartı olsun çok fazla geliyor. Her bankadan geliyor yani. Ziraat olsun, İş Bankası olsun, Akbank olsun. Hepsi yani. Bu vaziyette olunca da tabii bizim işimiz yoğun oluyor. Biz bir tek bir işle uğraşmıyoruz. Tek kargodan uğraşmıyoruz yani. Bizim teblikatı ayrı, banka kartı ayrı, kargosu ayrı olduğu için işimiz bizim tabii ki biraz yoğun oluyor. Yani işin altından Allah'ın izniyle tabii ki de çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar.
Her şeyden parça parça oluyor, bir oran veremiyorum diyorsun.
Tabii tabii. Tabii.
Peki kardeşim, şimdi şöyle bir şey demek istiyorum sana. Çocukken illaki bir meslek hayalim vardı. Onu olabildim mi <laughs> yoksa
Çocukken bir meslek hayalim evet vardı ama maalesef olamadı.
özel değilse söyler mi?
Yok, özel de değil aslında.
Söyler mi? Ne olmak isterdin?
Ben vallahi çocukken <laughs> yeteneğime güvendiğim için top oynamak, futbolcu olmak istemişimdir.
Evet, gerçekten çok süratlisin, atiksın.
Yani hep bir hayalim buydu. Ama tabii ki bazı işler nasiptir. Olmuyor. Olmayınca olmuyordur. Yani olmadı yani. Önümüzü açan ya da bize destek olan birisi olmadı yani. Biri elimizden tutmadı. Biri bizim yeteneğimizi yani fark edip de demedi ki yani ha sen olursun, bir yerlere gelirsin, elimizden tutmadı.
Evet, maalesef.
E böyle olunca da tabii ki biz de olamadık yani.
Sen şimdi ye bak sana yapmadılar.
Hayalimizi gerçekleştiremedik.
Sen yeğenlerini sakın yabana atma. Yetenekliyse üzerlerine düş.
Ben eğer ki tabii ki de kendi yeğenim olsun, çevremde birisi olsun, eğer yeteneği varsa onun ben kesinlikle yeteneğini harcamasını istemem ki destekli olurum.
Benim he, ben
Ama bize destek olan birisi olmadı yani.
evet, bizi yol gösteren maalesef olmadı veya bu bizim bahanemiz mi diyelim ama bahanemiz değil.
Olmadı.
İnşallah biz bunun farkındayız.
Ya insan tabii ki bir şey yeter ki istesin.
Ha,
İsteyince olur.
evet.
Ama tabii ki birinin de desteği olması çok önemlidir yani.
Bir de olduğumuz Sürmene Spor'un durumu, mevzisi, evet, o da çok şey.
E tabii ha, konum olarak da durduğumuz yer yani biraz bu konuda geri olduğu için.
Bir de futbolda da duyduğum kadarıyla onda bile para işliyor yani.
E tabii ki.
Parayla da oynatanlar varmış.
Ya ben futbolu ya paradan çok ziyade sevdiğim bir meslek olduğu için, top oynamayı sevdiğim için tercih etmek istedim. Ya çok da oynadık ama olmadı yani.
Şimdi halı sahada oynuyorsun kanka.
Şimdi de halı sahada oynuyoruz, ne yapalım.
Be İhtiyarlar Ligi olursa oraya transfer edeceğiz seni.
Artık şu an istiyorlar ya, şeyler var gerçi, turnuvalar var ama ya iş güç olunca.
Turnuvalar. Evet. İbrahim Başkan beni de aradı, dedim benim hiç iyi durumum yok. Beni eski.
Beni de aradılar evet de ben işten güçten dolayı hani bir sakatlık olur diye ki şu an dikkat ediyorum o yüzden.
Evet, dikkat etmek lazım.
Yoksa sevdiğim bir oyundur yani.
Şimdi kardeşim hep biz sorduk. Şimdi bir soru da sen bize sor da videoyu sonlandıralım. Veya iki sorun da olabilir.
Yani başkanım şu an yani şu anlık çok da böyle aklıma gelen bir şey soru hani yok ki seni zaten tanıyoruz, biliyoruz.
Veya hiç de sormayabilirsin.
Hani az çok senin yeni projelerinle ilgili hani bir şeyler var mıdır? Bunu sormak isterim. Yeni bir projen. Sen çünkü bu işlere çok uğraştığın için.
Evet, şu an yeni bir projem şöyle: elektrikli bahsettim az demin sana.
Evet.
Hamit adında, Hamit bir olacak. Hamit diyelim ki babamın adıdır. Onu inşallah globalda dünya markası etmek için varım yoğumla çalışacağım.
Evet.
Yani bir Japonya'ya, bir Amerika'ya gittiğin zaman Hamit isimli armalı ay hilal şeklinde de armamız olacak.
İnşallah.
Hepsinin projesini çizmişim. Mesela TOGG'da ben bir hilal işareti görmek isterdim. Yabancılarda var. Japonlarda güneş tarzında var. Hristiyanlarda haç tarzında var. İsraillerin değişik yıldız tarzında mesela amblemleri var.
Biz de tabii hilali diyorsun ki dalgalandırmak istiyoruz.
He, biz de hilali inşallah niyetimiz araçlarda görmek. Ve benim düşüncem de şu, ben istiyorum ki binmiş olduğumuz araba, kullanmış olduğumuz telefon, kullanmış olduğumuz bilgisayarın yazılımı, bunları hep Müslüman bilim insanları.
İnşallah.
Türk dediği sadece bir Türk yetemezlik dünyaya.
Evet.
Böyle adaleti, iyiliği savunan, bunun yayılmasını isteyen bu gayrimüslim de olabilir, puta tapan da olabilir. Ama adaletli, vicdanlı olan insanlarla işbirliği sağlayacağın, bunu, bu teknolojiyi, bu nimetleri dünyanın her tarafını adil bir şekilde paylaşmak düşüncesinde olan bir insanım. Ama ülkemi de silah sanayisinde olsun, savaşta o güzel, önemli bilgileri de gidip kimseyle paylaşmam. Gereken kişilerle paylaşırım.
Tabii ki de.
Benim de bazı bilmiş olduğum araştırma gizli bilgilerim vardır. Onlar da gerekli yerlerde vardır. Zaten zamanı geldiği zaman da inşallah gücün mesela kendisinde olduğunu zannedenler gücün kullanılacağı zaman gücün kimde olduğunu görecekler inşallah.
İnşallah.
Diyelim Allah'ın izniyle. Evet kardeşlerim, kanala abone olmayı unutmayın. Videoları
Takip alın.
yani beğenin, yorum yapın. Bir de şimdi 1000 kotasını geçtik. Şimdi tek bir barajımız kaldı. O da izlenme barajı. Şu anda 1500 saat izlenmişiz. Bize 3500 saat daha lazım ki reklamlara açılsın.
İnşallah.
İnşallah burada sesimizi herkese duyurmaya çalışacağız. Güzel her telden videolar hazırlıyoruz. Daha da değişik projeler var ama bir Fatih Usta hem çalışıp hem bunlara nasıl yattırsın.
Tabii ki de.
Yiyenler de var ama onlar da ufak, benden ayrı yerde.
Evet.
İnşallah bir kameramanımız bile yok. Kameramanım da burada. Ah. Bununla işimi görüyorum. Maaş bir şey de istemiyor.
Evet.
Karnı da acıkmıyor.
Evet. Doğru diyorsun başkanım.
<laughs> Evet.
İşler biraz zor tabii ki de.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. El sallayalım ve videoyu sonlandıralım.
Allah'a emanet.